Bakın hangi boktan oyuna döndüm. Allah kahretsin ya. Amnesia Custom Story'lerden Lost Lights, Amnesia The Dark Descent için en çok beğenin... Ne oluyor ya? Bu mu yani? Daniel gene ve başladı oyun. Yani tamam. Başladık arkadaşlar, hadi. Allah. I can't just go back. It's too cold. Şimdi çok soğuk. Saklanacak yer arıyoruz. Tamam abi, bana uyar. Gelmesin de o. Bunda arkana bakınca yaratığı çıkma olayı yoktu değil mi? Na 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 na. Saklanacak yer arıyorum ve tam karşımda bir şato. Yokluğun ortasında. Yapılacak en mantıklı hareket. Amnesia Custom Story Lost Light. En iyi kostüm storylerinden biri olarak biliniyor. Bakalım ama göreceğiz. Ona ben karar veririm arkadaş. Evet. Bir saniye. Çikolata almaya çalışıyorum bir tane korkmadan önce. Tamam. Hadi. Konuşma sesini duydunuz mu? Bu Total Conversion galiba. Dejura'dan oynuyorum. O ne abi? Not var orada. Allahu Ekber. Başladık. Welcome to the safe. Made in 1796. Renovated in 1840. We hope you can use our technology to keep it warm and light. Total population 150. We hope you can enjoy your stay. Gidiyorum abi, koşuyorum. Arkamdan bir şey gelmesin de. <laughs> Aa, buralarda da duvar varmış. Tamam. Aa! Ananı sikeyim. Çok teşekkür ederim oyun. Uyuyorum. Allah belanı versin. Uyuyamayacağım ki bir daha. Bu ne abi? Abi bana tecavüz ediyorlar. Çıplak adamlar üstüme işiyorlar hep. Burada bir şey var galiba. Evet. Niye bu kadar inanılmaz bir yüksel... Oha! Baga bak baga. Adam ne kadar hızlı yüksek zıplayabiliyor böyle. Ayağına Skyrunner mı var? Sky Jumper mı? Bir şey diyorlardı.
Bunlar kırılıyor. Bunu da kır abi. Bunların sanki içinin birinden bir şey çıkacak. Kutular. Sandık var bana, sandık kırayım. Tamam. Aa, sandık varmış orada lan. Sandık diyorum, saksı. Oradaki notu okumak zorunda mıyım? Çünkü ağzına kadar yazı dolu. Evet. <laughs> If you read this note, I should say I'm sorry for you, but for now, there is no time for explanations. You need to go down. Now. Niye abi? Tamam. Güzel. Tinderbox. Abi açılır mısın? Açıl. Şunu da alayım. Bu ne abi ya? Tamam, o zaten. I need to find the room key. Ha, piyanonun içindedir belki. Abi bu kadar Ha, şuradadır o zaman. Koca götlüler. Doldur abi o zaman. Burada yok abi. Abi anahtar nerede olabilir ki başka? Burada da bir saniye. Burada da yok. Yakışıklılar. Durun bir saniye, geçeyim şöyle. Geçebilir miyim bir saniye? Allah Allah. Şu içinde olabilir mi anahtar? Yok. Dokunsam canım gidecek. Şişeleri kırmıştık. Buraya bir yere bir saniye. Hah, crowbar varmış. Buna mı takacağım? O zaman buna takacağım. Tak abi. Niye o zaman crowbar yani bu böyle bir şey versin ki? Allah Allah. Hah, birleştir bunları. Ah, ip, ip. Hadi abi ya. Bunları iple falan birleştireceğim. Aa, dur. Oh. Oley. Burada anahtar var mıydı kıyafetin içinde? Daha birinci bunu ateşin içine atsam. Dur, bunu da ateşin içine atsam sonra. Bu ikisi yanıp birleşse. Allah! Ha, aman aman. Abi ne yapacağım? Crowbar var ama kırık. Dur bir saniye. Şöyle ucunu ilk takalım.
Allah Allah, Allah Allah. Daha ilk bölümden olmaz ki ya. Neredesin anahtar? Anahtar neredesin? Anahtar. Burada başka bir şey yok. Anahtar neredesin? Orada mıydı lan? Abi lantern bitiyor ya. Dur bekle bir saniye. Öyle yapalım. Şunların içine sok. Olmuyor. Ah gir. Hadi. Girdi. Abi gitti, orada kaldı değil mi o? Arkanı görebiliyorum en azından. Abi crowbar'la açmaya çalışıyorum. Abi böyle bir şey yok ya. Aman Allah'ım ya. Taşak mı geçiyor oyun ya? Aa dur. Camı kırsak ha. Kıracak bir şeyimiz de yok. Bunu kırsak abi. Ha! Bu da kırılmıyor. Olay ne abi o zaman? Allah Allah. Ya biri bana bak şu an bakıp söyleyebilir misiniz? Şu an bakıp söyler. Bak abi söyle şu an. Şu an bakıp söyle. Hadi bekliyorum. Tamam, teşekkür ederim. Yok abi burada da hiçbir şey yok. Anahtar bulmamı istiyor. Yok abi yok. Anahtar falan filan yok. Hatalı falan mı bu? Niye herkes burayı dom almış? Bunların birinin sikinde mi yoksa anahtar ya? Dur bakayım. Hiçbirinde değil. Ağızlarında da yok. Lantern de bitiyor. Hey Allah'ım bana sabır ver ya Rabbim ya. Hey Allah'ım bana sabır ver ya Rabbim ya. Yo abi bulamadım daha ilk bölümden ya. Dokun şunu o zaman. Ne bileyim abi, ne bileyim, ne yapmamı istiyorsun oyun? Abi kıl oldum. <laughs> Abi ben bitiriyorum kaydı ya. Sikerler ya valla. Sikerler ya. Bir sonraki videoda falan.
Ya Allah'ının aşkına. Bu muymuş ya? Bu muymuş yani? Bu muymuş? Buldum ya, Allah kahretsin ya. Ben bir salağım ya. Vallahi salağım ya. Baştan başlamış varsayın. Yani ben denedim ama ya. Denedim. Hal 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 hal. Dedim ki bu aralar büyük hızlı büyüyoruz. Bu oyunu oynamamın sebebi Emre abi de sen ilk günden beri benim takipçilerimden ve sevdiğim abilerimden biri olan Emre abinin de şeyiyle yani size benim hiç değişmediğimi göstermek istedim. İlk gün neysem ben hala onum. Sadece daha çok arkadaşım var ve gözlerimi kapıyorum. Arkadaşlığı takipçi arkadaşım zaten yeter kadar var. Allah'a şükür. Kapadım gözlerimi, dümdüz ileri koşuyorum. Allah! Şu an vallahi bakmıyorum. Tamam. Tamam. Problem yok. Uyu. Uyu. Na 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 na. Tamam. Tamam. Günaydın. Nasılsınız? Bana tecavüz mü ediyordunuz? Alayım şunu. Burada hiçbir şey yok. Ben zaten doğru oynamışım yani. Yanlış bir şey yapmamışım. Şimdi şurayı açıyoruz. Ya sus ya. Kalk. Orayı niye ama global parçası koymuş onu anlamadım. Yani gerçekten onu anlamadım ama problem değil ya. Ben zaten çok akıllıyım. Tamam. Burada başka alabileceğim bir şey yoktu değil mi? Evet. Gel bakalım. Sandalye. Seni atacağım sandalye. <laughs> Ha, düşer misin? Peki. Düşer misin abi? Evil lafımın ağzına eden ya. Hop. Abi ben bunlarda çok kötüyümdür ya. I need lantern and some oil to move in. Teşekkür ederim. Hop. Ah. Allahu Ekber. Ah. Ah. Hop. Ah. Çok güzel gidiyoruz. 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 Ah. Çok iyi. Kendime gurur duyuyorum şu an. Oh, <laughs> özür dilerim. Git. Git özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim abi. Sakin. Şş. Abi gene kızlık. Hoş geldin Kaya. Hoş geldin kızlık. <laughs> Teleportlanan çıplak adam. <laughs> Allah belanızı versin. Ve Amnesia'da ağladım, evet. Yaratık gelecek değil mi? Aa, anahtar. Güzel. Oh, çok özlemişim, anlatamam. Burada bir şey yok galiba. Evet. Geri gidelim abi. Direkt. Abi o ne? Ha, kızdık. Aman aman aman. Çıkabilir miyim şuradan? Anahtarı şimdi aldım ha. Koşuyorum abi. Tamam, bir saniye, yavaş yavaş. One step at a time. Ha! Ah! Abi her yer kızlık olmuş gene ya. Kızlığı parçalamalı bir yolunu buluruz gene ama problem yok. Koşuyorum. Ay! Yaratığın sesi geliyor abi ya. Vallahi kafana fırlatırım bunu. Yemin ediyorum yumurta taşşaklarım patlar. Allah. Abi yapma ya. Abi yapma lütfen ya. Yak şunu. Allahu Ekber. Bir yerden gürültü geliyor. Siz de duyuyor musunuz? Bir tek ben mi duyuyorum? Abi PewDiePie'in bunlara inanmaması, güvenmemesinin bir sebebi vardır. Ne diyor? Hah. Doesn't look totally broke, maybe I can sort of it up. Belki böyle sadece itersem, item olmadan, belki böyle itersem sadece item olmadan aynen böyle açabilirim bak. Aa, aa, ne kadar akıllıyım değil mi? Oyunun bug'ı. Gel, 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 gel. Zaten ben şu an inanılmaz bir pişmanlık duyuyorum bu custom story'e başladığım için. Ne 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 ne. Aha. Aha işte meme. Strange key. Burada niye heykeller düşmüş? Ve ben böyle gitmek istiyorum. Buradan geldin abi. Açıl abi. Çok güzel, çok güzel. Ah! Orci! Ah, ah, ah! Çık çık! Ah!
Don't forget.
Neyi?
I must stop him. Focus.
Neyi? Kimi durduracağım? Al abi, götüne sokarsın. Abi maşallah bir orci yapmışlar yani. Maazallah mı derler? Aha ladnadum. Aa! Ladnadum. Aa! Ladnadum. Na day na da li da da e. NBA2K. Orada ne var? Güzel. Doldur abi. Faça yapma gardı. Aha. Abi Tinderbox öyle bir fırlıyorsun ki sanki şey. Burada ne var abi?
Tamam abi. Dümdüz ileri gidiyorum şimdi. Geriye baktık. <laughs> Sikeceğim seni ya. Allah be. İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum abi. Lütfen. Yeter abi. Yeter. Yeter. Rahat bırak beni. Rahat bırak beni. Rahat istemiyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.